23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Evet çocuklar, bugün 23 Nisan. Ama bu seferki 23 Nisan çok önemli bir 23 Nisan. Çünkü bizim egemenliğimiz, bağımsızlığımız, özgürlüğümüz tam 100 yaşında. Bu sefer biraz farklı kutluyoruz. Hepimiz başka yerlerde, bedenlerimiz başka yerlerde, evlerimizde ama yüreklerimiz birlikte. Bu 23 Nisan'da her zaman size anlattığımız o özgürlüğün ne olduğunu, ne demek olduğunu hepimiz çok daha iyi anladık. Ve atalarımızın bize armağan ettiği o bağımsızlığın, o bağımsızlık ruhunun ne kadar önemli olduğunun farkına vardık. Özgürce parka gitmek, oyun oynamak, canımız ne zaman ne isterse onu yapmak, okula gitmek, alışverişe çıkmak, sadece yürümek, dışarı çıkıp nefes almak bile ne kadar önemliymiş ve özgürlüğün göstergesiymiş, bunu daha iyi anladık. O yüzden lütfen çocuklar, özgürlüğünüzün kıymetini bilin, bağımsızlığımızın kıymetini bilin. Atalarımızın, atamızın bize verdiği bu hediyeyi ömrünüzce koruyun, saklayın. Siz de çocuklarınıza armağan edin. Ve yüzyıllar boyunca çocuklarımız 23 Nisan'ı böyle coşkuyla kutlasınlar. Nice yüzyıllara.
Özgürlük. Bak bak özgürlük sağında. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük. Bak bak özgürlük sağında. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük.
Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük. Bak bak özgürlük sağında. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük. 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 Sen neredeysen orada özgürlük.